Yok, imza.
Plastik, cam, ne varsa.
Hı?
Su var bak şöyle.
Ben
Bir yer yapmışlar.
Ya da oraya.
Başkanım şöyle bir şey yap.
Görün arkadaşlar. Maske koyarlar.
Niye kandırıyor abi ya? Abi lütfen ya. Lütfen video vallahi.
İşte yanlış bilgi vermek. Şey ya.
Her gün aynı adam.
Öyle olsun.
Ülkemizde yaşanan orman yangınları hepimizi derinden üzüyor, hepimizin yüreklerini dağılıyor. Biz de e, bu amaçla bilindiği üzere geçtiğimiz hafta sonundan itibaren ormanlarımıza bir koruma kalkanı oluşturduk. E, ekiplerimiz, zabıta ekiplerimiz orman yollarında ve ormanlara giriş noktalarında kontrol ve devriye görevi ifa ediyorlar. Bununla birlikte e, bu son yaptığımız çalışmalarda aynı zamanda olası orman yangınlarının önüne geçmek için temizlik çalışmaları yapıyoruz. Bu ormanlar bizim e, çocuklarımıza emanetimiz. E, bu amaçla dediğim gibi son derece vatandaşlarımızın da duyarlılığını görüyorsunuz. Bizi en çok üzen şey bu alanda da görüldüğü gibi piknik amacıyla, mesire amacıyla gelen vatandaşlarımızın etrafta bırakmış oldukları tahribat. E, bu tahribatla birlikte sorumsuzca dediğim gibi etrafta atılan cam, şişe, materyaller, e, dökülen molozlar, bunların hepsi ormanlarımız için büyük tehlike. Lütfen yeşil bir e, vatan için daha dikkatli olalım, daha duyarlı olalım.
Biz şehrimizde böyle bir felaketle karşılaşmamak için elimizden geldiğince önlemler almaya çalışıyoruz. Bugün de buraya e, İzmir Zabıtamızla birlikte e, orman yangınlarına sebep olabilecek şeyleri toplamaya geldik. Aynı zamanda çevreyi temizlik yapmak amacında diğer çöpleri de topluyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle üzücü. Çünkü e, her tarafta e, cam e, içecek şişeleri mevcut. Bunların çıkış sebepleri çok küçük noktalar. Sadece basit bir cam parçasının doğru bir açıdan e, bir kuru ot parçasına e, ışık vurmasıyla o yangın bir kıvılcımla başlıyor ve o noktadan sonra artık durdurulamaz bir noktaya geliyor. Şu andaki tek amacımız e, olabildiğince, elimizden geldiğince İzmir'de bu felaketlerin başlamadan önlenmiş olmasını istiyoruz.
İnsanlar eğlenebilir, piknik yapabilir, tatil yapabilir. En doğal insanların hakkıdır. Ama görüyorsunuz her taraf şişe ve plastik içinde. Ormanda elli dereceye yaklaşan sıcaklıklarda hep söylediğimiz şey mercek görevi yapar. Bir cam, bir plastik şişe belli bir derecenin üstünde yakar ortalığı. Tam ağacın altında ateş yakmış, ateşi şurada yapın. Arabanın üzerinde bırakacağınız bir deodorant, bir çakmak ışığı aldığı takdirde belli bir dereceden sonra arabayı yakar. Yeşil bize lazım, doğa bize lazım. Seller oluyor, memleketimiz yanıyor.
Hissettiklerimi anlatmama imkan yok. Buraları da gördükten sonra iyice dehşete düştüm. Ben tüm İzmirlileri e, seferberliğe ilan ediyorum. Herkes gözünü kulağını E, dört mı açsın, dokuz mu açsın bilemiyorum. Lütfen herkes gittikleri piknik alanlarında bulmak istedikleri gibi bıraksınlar. Eğer buraya gelip yiyip içiyorsan, keyif yapıyorsan bir dahaki geldiğinde temiz gel. Çok zor değil bir poşete e, kullandığın her şeyi toplayıp atman. Yani çok üzgünüz biz. E, herkes lütfen elini, elinden geleni yapmalı. Bu taşın altına elini sokmalı ki, sokmalı ki hep birlikte kaldıralım kolayca. İnşallah İzmir'imizi yaktırmayacağız. Buna uğraşıyoruz.
Kesinlikle.
Herkesi buna davet ediyorum.